Bugün den taşıyla bulgur çekiyoruz arkadaşlar. Bakın eskiden fabrikaların olmadığı dönemlerde insanlar bulguru işte bu gördüğünüz sistemde çekiyordular. Gerçi bizim burada halen daha evlere bulgur bu şekilde yapılıyor, böyle den taşında. Şimdi anam bulguru eliyor. Yüzünün tozu falan gitsin diye. Getir koy ana, doldur şimdi bulguru. Den taşına şimdi bulguru dolduracağız. Göreceksiniz nasıl bulgur yapıldığını. Ver. Ver deni ver. Ver dökelim. Gel göster kamera bak. Dur bir dökme ana. Gel kamera. Bak bu araya deni döküyoruz. Dök. Dök ana. Bak şimdi döktük. Şöyle bunu çeviriyoruz. Bu döndükçe bulgur çekilmiş oluyor. Bu yanlardan dökülüyor bak bulgur. Azar azar bulgur dökülüyor bir yandan. İşte bulgur taşı, den taşı gerçi bunun adı da, bulgur bu şekilde çekiliyor. Böyle çeviriyorsun sürekli. Bunu çevirmek de öyle kolay değil. Bak şimdi. Bak şimdi ah, anam kaldı, gördün mü? <laughs> Anamın kalmaması için benim anama her zaman için böyle bir destek çıkmam lazım. Yandan böyle bir omuz vermem lazım. Çünkü ben bıraktım mı anam da haydi devam etsene, niye kaldın?
Ne çekeyim senden ben bir mi?
Evet.
Haydi sen bana destek ol, ben de sana yürü de bu işi.
Öyle mi?
Halk için, bizim için.
Öyle mi?
Haydi.
Birbirimize destek olup devam ettirek ha bu işi.
Evet.
Şimdi bulguru çektik. Taşı kaldıracağız, eleyeceğiz bulguru. Doğru mu ana?
Az bir dur, kalanı geçsin içinden. İnce tökeceğiz ki kalanı gide taşların arasında.
Yeter daha tövme, kollarım ağrıdı.
Az bir daha çek.
Yeter. Yoruldum. Sen de çeviren var diye.
<laughs> Bedava çeviren.
Tökebildin. Ee, çeviren bedava diye.
Tamam.
Aha.
Tamam.
Oy. Aha da eledik.
Tut.
Getir şimdi bunu eleyek. Nasıl ağır ya?
Zibek. Bunun ismi Zibek.
Ne? Aa, bu demirin adı mı Zibek?
Demirin adı Zibek.
Aha. Zibek.
Zibek.
Getir şimdi bunu eleyeceğiz.
Tökeceksin. Töktün geri dök.
Tökülmez, bir şey olmaz. Al elle bakayım haydi.
Tamam.
Az dur. Aha. Şimdi eğlendi mi bu artık giyinmeye hazır değil mi?
Şimdi bak. İnce salta geçecek.
O ne? Tozu geçti alta.
İşte incesi.
Ha. Tamam mı?
Ha, gel bak incesine bak.
İncesi dedin tozu, o alttaki tozu bu daha kullanılmıyor değil mi?
Tozu. Yok. Bunu da cücüklere veririk.
Cücüklere tök, cücük. Bu da cücüklerin yemi ha, cücük yemi.
Cücük.
Hakikaten eskiden cücük yemi olarak bunu şey yapıyorduk.
<laughs>
Ele yine hani.
Tamam. Bulgur çektiğin günü pilav yiyilirdi evlerde.
Öyle mi?
Evet.
Evde pilav pişerdi ha.
Evde pilav pişerdi.
Ya bulguru çeker çekmez hemen bulgur pilavı yapıyordular.
O akşamı.